Sonraki süreçte şimdi Erdoğan diyor ki PKK'ya sesleniyor, silahları gömün, önünüzü açalım. Yani bu bu kadar basit bir şey midir? Şu anda düşünün, siz diyordunuz ki biz artık onların ayakkabı numaralarını bile biliyoruz. Artık PKK bitmiştir diyordunuz. Siz YPG'nin Suriye'nin kuzeyinde devlet kurmasının önünü açacağını söyleyen ifadenizden sonra şimdi de PKK'ya diyorsunuz ki silahları gömün, önünüzü açalım. Yani bu sizin söyleyebileceğiniz bir şey mi? Bu sizin yetkinizde mi? Yani bu ülkede hukuk işlemiyor mu? Bu insanlar suçlarının sorumluluklarını hiçbir zaman taşımayacaklar mı? O zaman kaos olur. O zaman Narin gibi çocuklar öldürüldüğü zaman herkes birilerine dayanır, güvenir ve bana bir şey olmaz diye düşünür.
Öyle düşünüyorlar zaten.
Anlatabiliyor muyum? Ama devlet dediğiniz mekanizma bir sistemle işler. Milli Savunma Üniversitesi bir kitapçık yayınlıyor. O kitapçıkta Doğu Anadolu'yu, Güneydoğu Anadolu'yu sanki Türkçe konuşulmuyormuş gibi ayrı bir renk gösteriyor.
Evet.
O zaman Siirt'i de çıkartın, Bitlis'i de çıkartın, Hatay'ı da çıkartın. Hatay'da da çok Arap kardeşimiz var. Biz ne yapacağız şimdi? Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene ifadesi altında bir yaptığı bir milleti, Çanakkale'de koyun koyun yatan bir milleti değişik argümanlar kullanarak parçalamanın derdine düştüler. Bakın özerkliğin önünü açacak her türlü şey yapılıyor şu anda. Teker teker. Niye? Çünkü biliyorsunuz Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında 22 İslam ülkesinin sınırları değişecekti. Bu proje durmadı. Devam ediyor. Devam ettiğini nereden anlıyoruz? Bakın şu anda emperyalist güçler tarafından desteklenen Suriye'deki muhalif güçler de Halep'e kadar saldırıya geçtiler ve epeyce de yaklaştılar. Coğrafyada bir normalleşme sürecine girmiş Esad'la belki masaya oturmanın yollarını oluşturmaya çalışırken bir anda Kuzey Suriye'de kurulacak bir Kürt devletinden bahsetmeye başladık. Bir taraftan Öcalan'ın çıkıp hitap etmesinden bahsetmeye başladık. Bir taraftan Halep'e yine Batı güçleri tarafından desteklenen kendi ülkesinin içinden çıkmış muhalifler değil. Bunlar dışarıdan destekli insanlar.
Evet.
Bunların nasıl Suriye'yi parçalama yolunda ilerlediklerine şahit olduk. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Bakın Atatürk kısacık ömründe bizi bir yapacak her şeyi oluşturdu. Bizi bir yaptı, bir. Aslına bakarsanız benim dinim de bunu gerektirir. Benim dinim vahdet dinidir. Ayrılık, parçalanma dini değildir.
Birlik, beraberlik, kardeşlik.
O kadar güzel bir Müslüman Türk evladıydı ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu ülkeyi bir ve beraber yapacak her türlü şeyi adıma attı ve bunu da başardı. Biz Atatürk'ün anlayışıyla bir toplum oluşturduk ve hiçbirimiz birbirimizden üstün ya da alçak değiliz. Biz bu ülkeye ne kadar hizmet edersek, bu vatanı ne kadar güzel koruyabilirsek, geleceğe ne kadar değer aktarabilirsek, Atatürk ilkelerine ne kadar sadık kalabilirsek biz o kadar üstün oluruz.